Gel lan. Gel kızım gel. Gel bakayım. Ne yapıyorsun? Gel. Akıllı mısın? Gel. Gel. <laughs> Seviyor musun beni? Hı? Ne yapıyorsun? Gel. Gel. Bir bakacağım sıpalarına. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Paytaklar. Ne kadar akıllılar, ne kadar akıllılar. Ulan alırım sizi yaradana. Et parçası getirmiş vermiş bunlara. Ee, büyüyene kadar hiç fark etmedik biz bunu burada. Şöyle şöyle. Gel, gel. Hav. Hav. Gel. Onlara et bulmuş gelmiş. Nereden bulduysa şey, hani belki biri getirmiş atmıştır. Yerleri çok güzel. Gel, gel kızım. Hı. Gel. Gel, gel kızım gel. Ee, toklar ama yine ben bırakayım mamalarını. Gel. Hı.
Hı. Oğlum seni yaradan. Tamam, oraya gitme. Hı. Gel. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel. Minik bebeğim. Ha. Gel bakalım, gel gel gel. Ha. Orada oyna. Vay kuzum vay, ne kadar şişmiş. Tamam tamam. İşte sokakta her hastalık, her tehlike var. Kurban olurum seni yaradana. İyi ki gözünün biri görüyor değil mi galiba? Görüyor. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel kucağıma gel. Gel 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 bakalım. Gel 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 gel. Ha. Gel.
Tamam tamam, geçti geçti. Çok ödendi ya. Dur yavrum.
Hı, biraz cesaret ol kızım. Heh. Kalk bir su iç. Hı. Aferin sana. Bugün poğaça yedirdim buna. Hı. Tamam. Hadi bir suyunu iç. Hı. Dur ben yardım edeyim sana. Hı. Hı. Dur. Abi kızar şimdi.
Hı. Abi kızar. Dur abi kızar. Rahatladın mı kızım? Tamam mı? Kim ki bu lan? Bilemedim ha. Tamam. Şöyle. <laughs> Kirlenmiş de sonradan fark ettim. Ne yapıyorsunuz lan? He? Ne yapıyorsunuz? He? Gel. <laughs> Anne gel. Onu dört beş yıldır bilirim. İlk atıldığın hiç gözümün önünden gitmiyor yani ilk bulduğum anda onu. Gel. O gelmez. Gel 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 gel. <laughs> Hep yollara düşmüşler bari. Kim geldi? Yasin amca. Heh.
Hı. Kim? Yasin. Gel. Gel. Hmm. Her yerde var ya. Ee, kurban atıkları arkadaşlar her yerde var. Bunlar da aç değildir de işte adet yerini bulsun diye koşuyorlar. <laughs> Gel. Hı, ne yapıyorsun? Hı? Beni seviyor musun? Ben de seni. Demek ki şey usanmışlar kurban atıklarından. Gel ha. O hiç gelmez. Gel. İşte insanoğlunun eseri. Bunların bunun bebekleri vardı. Çok sevimlilerdi. Bir gece de hepsini aldılar. Ama ne yaptılar bilemedim. Karnınız tokmuş. Suları var arkadaşlar. Şu e, duvarın diğer tarafı bunların yattıkları yerler. Burası komple çeşme. Şey su. Gel. Gel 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 gel. Hadi bakalım kuzum. Rabbime emanetsiniz.